Temel analiz. Borsalarda toparlanma sürüyor. Dış ekonomik gündemde son açıklanan F E D tutanaklarının ardından dün Amerika Birleşik Devletleri ekonomik verileri izlendi. F E D tutanaklarında üyelerin birkaç ay daha elli baz puanlık faiz artırımı beklemekle birlikte sonraki aşamada ekonomide yavaşlama endişelerine bağlı olarak sıkı para politikasında bir esneklik beklentisi içinde oldukları savıyla güvercin tonda değerlendirilip ölçüde olumlu algılanmıştı. Dün açıklanan Amerika Birleşik Devletleri iki bin yirmi iki yılı ilk çeyrek G S I bir beş olarak açıklanırken bekleyen konut satışları Nisan'da aylık bazda yüzde üç nokta dokuz düştü. Bu veri Nisan iki bin yirmiden beri en büyük düşüş olarak kaydedildi. Haftalık işsizlik başvuruları ise iki yüz on bin olarak beklentileri altında açıklandı, önceki iki yüz on sekiz bin. İstihdam verilerinde genelde güçlü görünüm korunuyor. Ancak ekonomik aktiviteyi gösteren verilerde zayıflama söz konusu. Bu açıdan Fed'in faiz artırım ve sıkı para politikasının devamlılığı konusunda soru işaretleri oluşmasını piyasalar iyiye yordu. Dış borsalardaki çıkış Borsa İstanbul'a da olumlu yansırken Amerika Birleşik Devletleri on yıllık bono, Amerika Birleşik Devletleri doları ve altının ons fiyatında önceki günlere göre nispeten daha zayıf görünüm vardı. Petrol fiyatındaki yükseliş ise sürüyor. Petrol fiyatında Amerika Birleşik Devletleri stoklarındaki azalma ile biraz da OPEC grubunun iki Haziran toplantısında Temmuz ayında üretimin dört yüz otuz iki bin varil gün artırılması politikasına bağlı kalması konusundaki beklenti ve Avrupa Birliği'nin Rusya'ya petrol ambargosu konusunda anlaşma olasılığı etkili oldu. Bugün yoğun veri akışı görülmemekle birlikte T C M B Finansal İstikrar Raporu ve Moody's'in Türkiye Kredi Notu değerlendirmeleri bekleniyor. Türkiye beş yıllık C D S oranında yükseliş ivme kaybederken dünü yedi yüz yirmi seviyesinden kapattı. Japonya'da Tokyo bölgesi manşet tüfe Mayıs ayında yıllık iki dört önceki iki beş olurken beklentilerin biraz altında kaldı. Çin'de sanayi kırları Nisan'da yıllık K yüzde sekiz virgül beş daraldı. Bu veri, Nisan iki bin yirmiden bu yana görülen en zayıf veri olarak kayda geçti. Asya borsalarında sabah itibariyle hava olumlu. Teknoloji hisselerinin katkısıyla Hong Kong Hang Seng Endeksi yüzde üçe yakın yukarıda. Piyasalar güne sakin ve iyimser başlıyor. Günlük finansal takvim. sıfır dört otuz Çin Endüstriyel Kar on beş nokta otuz Amerika Birleşik Devletleri Mal Ticaret Dengesi on yedi nokta sıfır sıfır Amerika Birleşik Devletleri Michigan Tüketici Beklentileri Endeksi. Moody's Türkiye Kredi Notu. iki bin yirmi iki yılı ilk T C M B Finansal İstikrar Raporu açıklaması. Piyasa gündemi. T C M B dünkü toplantısında beklentilere paralel faiz oranlarında değişime gitmezken, teminat ve likidite politika adımlarının devreye alınacağını ifade etti. Küresel çapta ise Fed'in elli baz puanlık faiz artırımlarının ardından beklemeye geçebileceği ve veri odaklı bir yaklaşım sergileyeceğine dair güç kazanan beklentiler, risk iştahında toparlanmayı beraberinde getiriyor. Merkez bankaların yönlendirmeleri ve ekonomik veri akışları yakından izlenmeye devam edilecek. Açıklanacak önemli ekonomik veriler: on otuz T C M B Finansal İstikrar Raporu önem, yüksek. On beş otuz Amerika Birleşik Devletleri Kişisel Tüketim Harcamaları önem, yüksek. U S D T R Y. Çıkış hareketi devam ediyor. Ancak biraz ivme kaybı söz konusu. İlk destek on altı nokta sıfır sıfır seviyesinde. Çıkışın devamı açısından bu seviyenin üzerinde kalınması önemli. Sonraki destekler on beş nokta seksen, on beş nokta yetmiş ve on beş kırk, on beş sıfır sıfır seviyelerinde bulunuyor. İlk dirençler ise on altı kırk yedi, on altı altmış olarak görülüyor. Bu seviyelerin üzerinde sonraki dirençler on yedi sıfır sıfır, on yedi elli seviyelerinde.